Türkiye'nin en güçlü tüfekleri Part 2. Üçüncü sırada SAR 223 yer alıyor. Sarsılmaz'ın geliştirdiği bu tüfek 5.56 x 45 mm NATO mühimmatı kullanıyor ve doğrudan gaz çevrimli bir sisteme sahip. Yaklaşık 3.2 kilo ağırlığında ve 14.5 inçlik namlusuyla taşıması rahat, atışları da oldukça stabil. Etkili menzili ise yaklaşık 400 metre. İkinci sırada karşımıza çıkan model ZBT 556. ZSR patlayıcı sanayi tarafından geliştirilen bu modern piyade tüfeği 5.56 x 45 mm NATO mühimmat kullanıyor. Modüler tasarımı sayesinde gece görüş ve taktik aksesuarlarla uyumlu. Ağırlığı 3350 kilogram. Etkili menzili yaklaşık 450 metre civarında ve zirvede SAR 56 yer alıyor. Sarsılmaz tarafından geliştirilen bu tüfek 5.56 x 45 mm NATO mühimmatı kullanıyor. Gaz pistonlu sistemi sayesinde uzun süreli atışlarda bile aşırı ısınmadan çalışabiliyor. Etkili menzili 500 metre. Hem sağ hem sol el uyumlu yapısıyla dikkat çekiyor. Yaklaşık 3,5 kilo ağırlığında.